Bu köyde kimse cuma gecesi dışarı çıkmazdı. Çünkü her cuma dere kenarında kırmızı tülbentli bir kadın görülürdü. Onu gören bir daha asla eskisi gibi olmazdı. Anadolu'nun her köşesinde nesilden nesile aktarılan kan donduran hikayeler vardır. Ama bu hikaye diğerlerinden çok daha farklı. Çünkü bu köyün sırrı sadece geceleri değil, ruhlarımızı da ele geçiriyor. Bu gece o sırrın peşine düşeceğiz. Ancak uyarayım, bu videoyu izledikten sonra dere kenarından geçerken arkanıza bakmak zorunda kalabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Ama unutmayın, bazı kapılar aralandığında bir daha asla kapanmaz. Yıllar önce bu köyde yaşayan genç bir kadın, sevdiği adamın başka biriyle evlendiğini öğrenince kahrolmuş. Gelin alayının geçtiği o köprünün üzerinden kendini buz gibi sulara bırakmış. Günlerce, haftalarca aramışlar ama cesedini asla bulamamışlar. Geriye sadece tek bir şey kalmış. Başından hiç çıkarmadığı kırmızı tülbenti. O tülbent o günden beri suyun üzerinde bir leke gibi, bir lanet gibi yüzmeye devam etmiş. Köylüler der ki o kadının ruhu bu derede hapsolmuş. Her cuma gecesi intikamını almak için geri dönermiş. Kırmızı tülbendini takıp dere kenarında belirir, ıssız yollarda yürüyenlere musallat olurmuş. Bu efsane köyün sınırları dışına pek çıkmamıştı. Ta ki o gün şehirden meraklı bir genç gelene kadar. Adı Emir'di. Kendini paranormal olay araştırmacısı olarak tanıtıyordu. Son model arabası elindeki pahalı kamerasıyla köy meydanında durduğunda bütün gözler ona çevrildi. Yaşlılar onu yanlarına çağırıp uyardılar. "Evlat," dedi içlerinden biri. "Cuma gecesi geldi çattı. Sakın o dereye yaklaşma. O kadın şakaya gelmez." Emir sadece güldü. Bunların batıl inançlar, eski insanların uydurduğu masallar olduğunu düşünüyordu. "Merak etmeyin," dedi. "Ben sadece bir hikaye kaydetmeye geldim." Ama bilmediği bir şey vardı. O, hikayeyi kaydetmeye değil, hikayenin bir parçası olmaya gelmişti. Hava kararıp köy derin bir sessizliğe gömüldüğünde Emir ekipmanlarını alıp dere kenarına doğru yola çıktı. Etrafta çıt çıkmıyordu. Sadece suyun sakin şırıltısı ve yaprakların hışırtısı duyuluyordu. Gece yarısı olduğunda kamerasını en uygun açıya kurdu. Hassas mikrofonunu açtı ve beklemeye başladı. Saatler geçiyor. Hiçbir şey olmuyordu. Emir neredeyse umudunu kesmiş, bunun boş bir çaba olduğunu düşünmeye başlamıştı. Son bir deneme yapmak istedi. Kameraya dönüp fısıltıyla dereye doğru seslendi. "Kırmızı tülbentli kadın, eğer buradaysan bana bir işaret ver." Cümlesini bitirir bitirmez suyun derinliklerinden sanki yıllardır orada saklanan boğuk bir ses geldi. O ses sadece tek bir kelime fısıldıyordu ama Emir'in kanını dondurmaya yetmişti. Ses onun adını söylüyordu. E-Mir. Emir'in kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Duyduğu şeyin bir yanılsama olup olmadığını anlamaya çalışırken kamerasının monitöründe bir hareketlilik fark etti. Suyun üzerinde kırmızı bir şey belirdi. Yavaşça dalgalarla birlikte süzülerek yaklaşıyordu. Evet, bu oydu.
Efsanelerdeki kırmızı tülbent. Tülbent kameranın kadrajına girdikçe arkasındaki sisin içinde karanlık bir silüet belirmeye başladı. Bir kadın silüetiydi bu. Emir korkuyla birkaç adım geri çekilmek istedi ama ayakları yere çivilenmiş gibiydi. O çoktan gelmişti. Kadın suyun üzerinde yürüyordu. Ayaklarının altındaki su bile ondan korkar gibi kıvrılıyordu. Kurumuş dudakları yavaşça aralandı ve buz gibi bir fısıltı Emir'in kulaklarında çınladı. "Beni çağırdın." O anda Emir'in içini saf bir dehşet kapladı. Kaçmak, bağırmak istedi ama sesi çıkmıyordu. Kadın yaklaştıkça yüzü daha da netleşiyordu. Bembeyaz bir ten, simsiyah gözler ve o gözlerin içinde donup kalmış bir acı. Emir son bir çabayla kamerasını kaptığı gibi arkasını dönüp koşmaya çalıştı. Ama artık çok geçti. Kırmızı tülbent sanki kendi canı varmış gibi havada süzülerek doğrudan Emir'in boynuna dolandı. Görüntü titremeye başladı. Kamera Emir'in elinden kayıp yere düştü. Kayıttaki son sesler Emir'in boğuk çığlıkları ve suyun içinde çırpınma sesleriydi. Sonra derin, ürkütücü bir sessizlik. Ertesi sabah köylüler dere kenarına indiklerinde Emir'den geriye hiçbir iz bulamadılar. Arabası hala köy meydanındaydı ama kendisi sanki hiç var olmamış gibi ortadan kaybolmuştu. Tek bir şey dışında. Çamurun içine düşmüş kamerası ve suyun üzerinde yavaşça süzülen o kan kırmızısı tülbent. Köylüler korkuyla kamerayı alıp jandarmaya teslim ettiler. Kaydı izleyenler gördükleri karşısında dona kaldılar. Görüntü kararmadan hemen önceki son karede kadının hayaletimsi yüzü donup kalmıştı. Ama asıl şok edici olan bu değildi. Jandarma, Emir'in cüzdanında nişanlısının bir fotoğrafını buldu. Fotoğraftaki yüz ile kameradaki son karede donup kalan hayaletin yüzü birebir aynıydı. O günden sonra kaydı izleyen herkesin rüyasına aynı kadın girmeye başladı. Suyun içinden yavaşça çıkıyor, doğrudan onlara bakıyor ve ruhlarına işleyen o fısıltıyla şöyle diyordu: "Ben hala buradayım." Bu tüyler ürpertici hikayeyi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce Emir'in nişanlısıyla bu hayalet arasındaki bağ neydi? Yorumlarda teorilerinizi merakla bekliyorum. Bu tür gizemli ve korku dolu hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, geceleri yalnız kalmayın.